Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde ilginç bir konudan bahsetmek istiyorum. Bir danışanımla konuşurken çok tatlı bir kız. <laughs> Daha çok seans mı desem bir kısmında da sohbet ettik. Bu kısmında da ruhun kaybolduğunu, aslında ne kadar zor bir çağda yaşadığımızdan bahsettik. Karşılıklı olarak bahsettik. Ay dedim, bu konu aslında çok güzel. Bununla üşenmezsem bir video yapsam güzel olacak diye düşündüm. Bu konudan bahsetmek istiyorum. Unutulan ruh. Evet, unutulan ruh. Ruhumuzu, özümüzü kaybettiğimiz, kalbimizi unuttuğumuz, kendimizi unuttuğumuz, en çok aslında kendimizi unuttuğumuz bir çağda yaşıyoruz. Her şeyi kazandık. Residence'larda yaşıyoruz. Yani hani herkes residence'da yaşamıyor ama apartman dairelerinde her şeyimiz var. Makineleştik. <laughs> Eskiden posta beklerdik ya. Postacının halini beklerdik. Ben böyle deyince hani fi tarihi gibi oluyor da yaşım ortaya çıkıyor. 1422 senesi değil sonuçta yani. <laughs> Bundan 20 sene önce bu cep telefonları falan bu kadar yaygın değildi, değil mi? Birini beklediğin zaman şey yapardın yani hani post mektup yazardık, değil mi? Ondan sonra benim çocukluğumda ev telefonu falan bile yoktu. Ondan sonra şimdi teknoloji sonsuz gelişti. Ne kadar gelişti, değil mi? Hani nerelere gidiyoruz? 5G'den falan bahsedildiği bir çağdayız. Ondan sonra neler neler, başka başka şeyler. Mars'a gidilecek bir çağda işte turizm yapılması söz konusu, işte oralarda neler neler konuşuluyor. O da ayrı hikaye. Demem o ki her şey gelişti. Her şeyimiz var. Elektrikli arabalar, düşün, dronlar. Daha önce söylesem bunlar fantazi. Çok böyle hayal ürünü gibi gelirdi. Bilim kurgu film gibi. Değil mi? Ondan sonra bilgisayarların bu kadar robotlaşması ve bu kadar gelişmesi, her şeyi kontrol eder hale gelmesi, robotlardan otel olması, değil mi? Böyle oteller bile var. Neler neler, bunların hepsini saysam bir saat dolar. Ama demek istediğim başka bir şey. Her şeyi elde ettik. Son model arabalarımızda, işte gelişmiş akıllı cihazlarımızla, perdeleri kapatan, açan kumandalarla donatılmış akıllı evlerle, tamamen akıllı evler, akıllı sistemlerle donatılmış evlerde yaşayarak bir hayat sürerken acaba bir şeyleri unutuyor muyuz ya biz? Bu kadar birbirimizi aradığımız, bu kadar bütün gün konuştuğumuz, <laughs> YouTube'dan çıkıp Instagram'a girdiğimiz, Instoş'tan çıkıp Face'e girdiğimiz, oradan çıkıp bilmem TikTok'a girdiğimiz falan böyle milyon tane yer var. Fakat gidecek yerimiz ve konuşacak bir kapımız, içimizdeki derdi de kederi de anlatacağımız bir kişinin de olmadığı bir çağ. İnsanlarla konuşuyorsun hep yüzeysel. Nasılsın, iyiyim, sen nasılsın, ben de iyiyim. Hadi selametle. Havalar da çok soğuk, çok sıcak, bilmem ne, yağmurlar da şöyle de havadan konuşması da bitti. Yani hep böyle bir yüzeysel, yüzeysel. İçindeki keder gene sana kalıyor. İçindeki ruh gene sana kalıyor. Düşünsene. Lütfen şunu düşün. Hani filmlerden falan biliyoruz, kitaplardan biliyoruz. 16. yüzyıl, 17. yüzyılın ruhuna bak. İnsanlar birbirine ne kadar çok bağlıymış. Aşklar da öyle, ilişkiler de öyle, arkadaşlık, dostluklar da öyle. Değil mi? Yani insanın belki daha az arkadaşı vardı ama daha köklü, daha köklüydü. Ve insanlar birbirlerine daha sahip çıkıyorlardı. Ne kadar yüzeyselleştik değil mi? Bir yerlerde ruhumuzu mu kaybediyoruz? En çok ruhumuzu kaybettiğimiz zaman oldu. Bugün danışanımın söylediği bir şey vardı. Onu da söyleyeceğim. Hem böyle bir seans gibi yarısında da sohbet ettik. Hani ben biraz daha uzattım. Sohbet ettik onda da. Şöyle bir şey söyledi. Baudrillard'dan konuştuk. Baudrillard benim en sevdiğim yazardır. Şöyle bir şey söyledi. Baudrillard, Luna Parkların aslında hayatın gerçek yüzünü gösterdiğini imajine ediyor gibi bir şey söyledi. O kadar sanal bir dünyada yaşıyoruz ya. O kadar simülasyon. Tam kelime bu galiba, simülasyon. O kadar yüzeyselleştik ki her şey simülasyon gibi oldu. Gerçeğimiz nerede kaldı? Gerçek, öz. Bana samimi olan bir şey ver. Cümle bu. Bana gerçek bir şey ver. Herkes kendi olmaktan korkuyor. Herkes her şey oldu. Kariyer sahibi oldu, imkan sahibi oldu, para sahibi oldu. Peki kendin misin? Peki hayallerinin peşinde koşuyor musun? Peki istediğin hayatı yaşıyor musun? Peki istediğin insanla birlikte misin? Peki bu hayatı mı istiyorsun? Sen kimsin? Yani hani içindeki insan kim? Neden geldin? Nereye gidiyorsun? Bu dünya <laughs> dönerken Allah seni ne için yarattı? Bunları düşünüyor muyuz? Yani bir takım şeylerin içi boşaldı.
Demek istediğim şey bu. Hem çok şey sahibi olduk, değil mi? Hani toplum olarak, insanlık olarak bahsediyorum. Dünyada şu yaşadığımız zaman için konuşuyorum. Teknolojiye sahip olduk, paraya sahip olduk. Yani neredesin, ne yapıyorsun, hangi hayatı yaşıyorsun, ne kadar sensin, ne kadar yapmak istediğin şeyleri yapıyorsun? Bir plazada yaşamak seni sen yapan şey mi? Yani insan bir balıkçı teknesinde bütün gün balık da tutabilir. Ama erdemli ve ahlaklı bir insansa güneşe bakıp balığa bakıp her neyse dua edebiliyorsa ve şükür edebiliyorsa daha yüksek bir mertebededir. Ve arkadaşların, dostlarını unutmuyorsa, birine kazık atmıyorsa daha büyük bir insandır. Buradan hani şunu çıkarma, parayı kötüleyelim bilmem ne ya da teknolojiyi kötüleyelim. Hayır, hayır, denge. Hani en çok aslında insanın ruhunu kaybettiği çağda yaşıyoruz galiba. Bu konuşmanın özü bu. Ruhumuzu kaybettik. Ruh boşaldı. Her şeyimiz var. Her şey. Giriyorsun hop diye mağazaya bile girmeye gerek yok. Giriyorsun birkaç tuşla pantolon satın alıyorsun. Öyle bir teknoloji. Yani başka bir çağda yaşıyoruz değil mi? Şimdiki anneannelerimize anlatsan anlayamayacakları bile bir şey yani. Her şey internetten, sanal yani. Başka bir şeydesin. Görmediğin insanlarla <laughs> sohbet ediyorsun. Her şey internetten yani her şey değişik bir çağda. Peki ruhumuz nerede? Ne yapıyorsun? Her şeye sahip olduk da ruhumuzu doldurabildik mi? Hani şöyle düşünmek istiyorum. Biraz minimalizm. Ne demek istiyorum? Tüket, tüket, tüket. Her şeyi al, al, al. Sahip ol, sahip ol. Peki ya kendin? Peki ya hayallerin? Peki ya yapmak istediğin bu mu? Her taraftan bilgi girişi var. Bunu yapmalısın, şunu yapmalısın, evlenmelisin, çocuk yapmalısın, yaz kalmalısın, kışı kalmalısın. Ondan sonra çocukların büyüyünce çocuklarını okutup onları da evlendirmelisin. Selametle sonra ne yapacağım? Sonra yazlığına gidip emekli olup yazlıkta yaşamalısın. Sonra işte ondan sonra hastalıklarına bakarsın. Hayat, yani hayat sorgulamasını yapıyor musun? Peki sen neyi istiyorsun? Gerçekten hayallerin ne? Yani insanın bir hayali vardır, bir de yaşadığı bir hayat vardır. Bu çok önemli bir şey. Ne için geldin?
İnsan resim yapmayı, örnek veriyorum, resim yapma hayali vardır ama hiç yeltenmemiştir. Bir başkası çok iyi çamurdan bir şeyler yapmak istiyordur ama bana nereden yapacağım ki, nasıl yapacağım bilmiyorum. Ama hayat gidiyor, ömür gidiyor. Bir yerden başlaman lazım. Birisi hep dans etmek istemiştir, öbürü hep şarkı söylemek istemiştir. Ama yapamam ki, edemem ki, koşullarım şu, nasıl yapabilirim ki? Ölüp gidiyorsun işte ya, küt diye gidiyorsun. Ne zaman gideceğin belli değil. 2 saat sonrasına çıkacak mısın belli değil, değil mi? Nereden biliyorsun sabaha çıkacağını? Nereden biliyorsun? Küsüyorsun insanlarla, trip yapıyorsun, kapris yapıyorsun. Hepsi de saçma. Ondan sonra affetmiyorsun, kin tutuyorsun. Kin tutuyorsun, bitmiyor. O kini yıllarca üstünde taşıyorsun. Yaşadığın şeyleri unutmuyorsun. Hani negatif olan şeyleri. İşte hayat ne kadar iki birim bir şey yani. Hop diye gidiveriyorsun. Yani biraz böyle düşünmek lazım. En çok ruhu kaybetmedik mi? En çok ihtiyacımız olan şey aslında Yunus Emre, Mevlana, Aşık Veysel, tasavvuf. Ya bunlara çok ihtiyacımız var. Çok, bizim her şeyimiz var ama bunları kaybediyoruz biz. Kaybediyoruz, gerçekten özümüzü kaybediyoruz. Ne kadar sensin? Ne kadar olmak istediğin sensin. Danışanlarımla konuşuyorum, insanlarla konuşuyorum ve çok fazla insanla konuşuyorum. İnsanların genel olarak dediği şey var bana. Hocam biliyor musun, ben olmak istediğim insan değilim. Herkese evet diyorum. Neden evet diyorsun peki diyorum. Beni sevmezler o zaman diyor. Yani bir yere gitmek istemiyorum, evet diyorum. Bir şey yapmak istemiyorum, evet diyorum. Yapma ama diyor benim akrabam ya da arkadaşım o zaman bana kızar, küser. Hep kendimi mecbur hissediyorum. Ama üzülüyorum. Kendi içimden bahane bulmaya çalışıyorum. Kafamı çalıştıramıyorum. Yani hani bahane bulacağım ama bahanenin de yaratıcı ve inandırıcı olması lazım. İşin özü kendin olma cesaretini gösterememek. Kendi olma cesaretini nasıl gösteremiyorsun? Yaptığın işte gösteremiyorsun, hayallerini yaşayamıyorsun. Değil mi? Annen sana diyor ki şu işi yap. Şu işte daha çok para var. Baban diyor ki o iş saçma, bunu yap. Annen diyor ki onun şununla evlenme, bununla evlen. Ondan sonra her işine müdahale ediliyor. Yeri geliyor komşun bile ağzı torba değil ki büzesin, birçok şeyine müdahale edebiliyor. Konuşuyor. İnsanlar böyle. Ne oluyor? İçin şişiyor. Kendi hayatını ne kadar yaşıyorsun? Toplum baskısıyla mı? Yani insanların istediği hayatı mı yaşıyorsun? Kendi hayatını mı yaşıyorsun? Burada istediğim şey, anlatmak istediğim şey ruh, ruh, ruh. Senin bir ruhun var, özün var.
Adem Güneş'in çok sevdiğim bir sözü var. Allah diyor herkesi bir özüyle yarattı. Fıtrattan bahsediyor. Sadece çocuklar hakkında konuşmuyor, büyükler hakkında da konuşuyor. Fıtrattan bahsediyor. Her insanın bir fıtratı var diyor. Bu kelimeyi çok seviyorum. Fıtrat gerçekten o kadar anlamlı ki. Her insanın bir fıtratı var. Şimdi bu fıtrat ne biliyor musun? Allah seni ne için yarattı? Sen şimdi gerçekten çok iyi bir aşçıysan, aşçı. Ama gittiysen bir makine parçasını bütün gün takmaya çalışan bir fabrikada bir şeyler yapıyorsan kendini mutsuz, huzursuz, işe yaramaz, özgüvensiz hissedersin. Ve bir türlü ait olduğun yere uygun hissedemezsin. Niye? Çünkü sen aşçı yaratılmışsındır. Öbürü ne seviyordur? Terzidir o. Ruhsal olarak terzidir. Onun fıtratı odur. İçinde hep böyle kesmek, biçmek, yani kumaş vardır. Onun bir şekilde kumaşla uğraşması lazım. Ama diyelim ki o da bambaşka bir iş yapıyorsa, değil mi? O zaman o fıtratına doğru yaşamıyorsa aslında fıtrat da bir anlamda onun sözleşmesi de oluyor. O kadar güzel söylemiş ki. Hani Adem Güneş sözleşme dememiş ama bir anlamda onu demek istemiş. O Allah onu ne için yarattı? Neye? Kader planı. Kader planını neye göre yapması lazım? Biraz bunları belki düşünmemiz lazım. Her şeyin içinin boşaltıldığı ve çok çabuk doldurulabildiğini sanmamızı <laughs> istedikleri bir çağda yaşıyoruz. Simülasyon, simülasyon çağında. Evet. Çok önemli bu ya. Çok önemli. En çok ruhumuzu kaybettik. En çok. Farkında mısın? Belki de bu kadar çok her şeye, her şeye sahip olunan, bu kadar çok teknolojide ilerlenilen hiçbir çağ olmadı. Uzaya gidiliyor. Daha ötesi mi var? Uzaya gidilen bir çağda. Ama belki de hiç bu kadar ruhun yalnızlaştığı, ruhumuzu kaybettiğimiz, özümüzü, kalbimizi kaybettiğimiz, bu kadar ruhumuzu kaybettiğimiz, bu kadar yalnızlaştığımız, bu kadar kalabalıklar içinde yalnızlaştığımız bir çağ da olmadı, değil mi? İnsanlar büyük kalabalıklar içinde, büyük şehirlerde büyük yalnızlıklar yaşıyor. Çok güzel bir laf, değil mi? İnsanlar büyük kalabalıklar içinde, büyük şehirlerde büyük yalnızlıklar yaşıyor. Ne oldu? Ruhun nerede? Kalbin nerede? Her şeyin var. Hani mutlu musun? Mutlu musun? Hangi hayatı yaşıyorsun? Özün ne? Asıl sen kimsin? Nereye gidiyorsun? Peki sen ne için yarattı Allah seni? Fıtratın ne? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Allah seni yaratırken o nefesi üfleme amacı neydi? O kadar eşsiz ki her insan.
Parmak izi gibi. Hiçbir insan başkasıyla aynı değil. Her insanın hikayesi farklı. Her insanın karakteri, yaşamışlığı, her insanın espri anlayışı, gözlerindeki ışık ya da ışıksızlık, değil mi? Her insanın belli durumlarda yapacağı şey o kadar farklı ki. Allah ne kadar zengin değil mi? Allah bizi öyle bir şey düşün ki Allah her insanı farklı yaratmış yani. Allah ne kadar büyük. Böyle bir durumda Allah acaba seni ne için yarattı? Bunu düşündün mü? Sen ne için yaşıyorsun? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Acaba nasıl bir hayat yaşaman lazım? Bu hayatta en son şunu söyleyeyim. Küçük bir zarfa bunu koy ve bu konuşmanın özü bu olsun ve sonra da bitireyim. Öyle bir çağa geldik ki her şeyimiz var. En çok teknoloji bu çağda. Daha önceki çağlarda, eski zamanlarda böyle bir boyuta ulaşamadık. Akıllı sistemlerle epey bir akıllandık. Evet doğru. Tırnak içinde. Epey bir akıllandık. Epey bir paralandık. Tırnak içinde. Evet, olabilir. Teknolojiyle haşır neşir son derece, son derece. Her işimizde teknoloji. Peki ya ruh, ya kalp, değil mi? Ya kalbimiz nerede? Bu kadar çok kalbimizin boşaldığı, bu kadar yüzeyselleştiğimiz, bu kadar samimiyetin, gerçek olanın unutulduğu, bu kadar simülasyon olduğu her şeyin bir çağ yaşadık mı? Bu kadar ruhumuz unutuldu. Unutulan ruh. Bu videonun konusu işte unutulan ruh. Çünkü teknoloji bizim ruhumuzu unutmamıza neden olmamalı. Bu yüzden spiritüelizm ve ruhsallar buradan beslenir ve tasavvuf bir yerde bizi besleyen şeydir. Çünkü acımasızca ruhumuzu çökerten eksiklikler neticesinde yalnızlaşırken insan bizim bir yerde tekrar kendimizi onarmak için, onarmak çok güzel bir kelime, onarmak için ruhumuzu tekrar yapılandırmamız lazım. Çünkü ruhumuzu yapılandıramazsak her şeyin olur. Her şey, her şey. İstersen çok iyi mevkilerde ol. Altında 30 kişi çalışsın iş yerinde. Ama mutsuzsan şayet, kalbini onaramadıysan neye yarar? Öyle değil mi? Neye yarar? Sana ait olmayan bir hayatı yaşıyorsan, başkalarının hayallerini yaşıyorsan neye yarar? Unutulan ruh. Ruhunu da bir yandan unutmamalısın. Hiçbir zaman bu kadar boşalan bir ruhla yaşamamıştık. Öyle değil mi?